Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben MAES. Yeni bir Call of Duty Mobile videosu ile daha karşınızdayım. Bu videoda birbirine sıkı rakip olarak gözüken PUBG Mobile ile COD Mobile'ı farklı yönleriyle kıyaslayacağız. Videoya geçmeden önce şunu da belirtmek istiyorum. Videoda göreceğiniz oynanış görüntüleri düşük grafik ayarlarında olacak. Sebebi ise YouTube'da bir sürü karşılaştırma videosunda bu oyunların en yüksek grafik ayarlarında nasıl gözüktüğünü zaten hepimiz biliyoruz. Ama bence esas mühim olan sistemi yetmeyen oyuncuların düşük grafik ayarlarında nasıl bir görüntü elde edeceği. Ki zaten bu oyunları en yüksek grafik ayarlarında oynayan oyuncu sayısı da bir hayli az. O zaman açılışı grafiklerden yapalım. 1. Düşük grafik performansı. Ekranda sırasıyla iki oyunun da düşük grafikteki performansını göreceksiniz. PUBG'de beni en çok rahatsız eden şey paraşüt ile yere inene kadar ki geçen sürede haritanın çamur gibi gözükmesi oldu. COD Mobile'da ise bu görüntü çok daha kaliteli. İki oyunu kıyasladığımız zaman Cod Mobile Battle Royale kısmında daha canlı bir görüntü sunarken Pubg Mobile daha sönük bir performans veriyor. Çok oyunculuğda da Cod Mobile grafik açısından öne geçip ilk puanını almayı başarıyor. 2. Arayüz. Arayüz olarak belki alışık olduğumdan mı bilmiyorum ama COD Mobile'ın arayüzü bana daha sade, daha anlaşılır gelse de hakkını vermem gerek PUBG Mobile hem sahip olduğu müzik playlisti hem de playliste çalan güzel müzikleri sayesinde burada puanını kapıp beraberlik kapıyor. COD Mobile'e gelmesini istediğim 5 yenilik videosunda bahsettiğim gibi COD Mobile'ın da mutlaka bir playliste ihtiyacı var. 3. Karakterler. Şimdi grafiklere baktık, arayüzü gözden geçirdik, sıra karakter seçiminde. PUBG Mobile'da bir karakterin üzerinde istediğimiz modifikasyonları yapabiliyorken COD Mobile'da bize verilen farklı karakterleri kullanıyoruz. Ki bu karakterler COD oynayan oyuncuların aşina olduğu karakterler. Ben her ne kadar COD'dakini tercih etsem de karakter modifikasyonu da bazı oyunculara daha cazip gelebilir. Bu yüzden burada her iki oyuna da birer puan veriyoruz. 4. Çok oyunculu mod. Geldik COD Mobile'ın en iddialı olduğu kısma. Cod Mobile bize çok oyunculuda oldukça etkileyici bir deneyim sunarken Pubg bu konuda oldukça geride kalıyor. Hakimiyet, zorlu nokta, ara ve yok et gibi birçok farklı oyun modu ile Cod Mobile büyük bir fark atmayı başarıp puanı hanesine yazdırıyor. 5. Battle Royale. Sırada PUBG'nin en iddialı olduğu Battle Royale moduna geçelim. Pubg Battle Royale'de daha ağır geçen, loot'un önemli olduğu bir oyun sunarken Cod Mobile ilk silahı kap ve dal tarzı, yani kısacası daha hızlı bir deneyim sunmakta. Cod Mobile seçilebilecek birçok sınıf sunmasına rağmen Pubg Battle Royale'de hem daha fazla araç, hem daha fazla harita çeşitliliği, hem de daha fazla oyun içi ayrıntı sunarak buradan kendisine puan kopartmayı başarıyor.
6. Silahlar. İki oyunu birbiriyle kıyaslayacaksak ve bu oyunlar Battle Royale ile çok oyunculu modlarını barındırıyorsa silah çeşitliliğine mutlaka bakmamız gerekir. Ki bu konuda da COD Mobile'ın ezici bir üstünlüğü var. COD Mobile'da 81 adet silah varken PUBG'de bu sayı sadece 53. İçinizden silahların sayısı değil nasıl olduğu önemli diyebilirsiniz ki haklısınız. Bu sebeple gelin iki oyunda da olan bazı silahlara sırasıyla bakalım. Silah inceleme animasyonu PUBG'de her silahta bulunmazken COD Mobile'da her silahın inceleme animasyonu mevcut. Ekstra olarak aparatlar konusunda da PUBG'de toplam 46 tane silah aparatı varken COD Mobile'de ise sadece AK-47'ye takabileceğiniz 48 adet aparat mevcut. Uzun lafın kısası buradan Cod Mobile hanesine 1 puan daha yazmayı başarıyor. 7. Harita çeşitliliği. Geldik harita çeşitliliğine. Battle Royale kısmında PUBG'de 7, COD Mobile'de ise arada etkinlik olarak gelen Alcatraz'ı da saydığımız takdirde 3 harita mevcut. Çok oyunculu modlarını karşılaştırdığımızda ise COD Mobile'de 45, PUBG'de ise 9 harita var. Genel olarak ise Cod Mobile harita sayısında bariz bir üstünlük kurarak buradan da kendisine puan kapmayı başarıyor. 8. Savaş bileti. Geldik savaş bileti muhabbetine. İki oyunda da savaş bileti ortalama 70 TL'ye mal oluyor ve kademe 50'ye kadar. İçeriklerine çok fazla girmiyorum. Sebebi ise bunun çok kişisel olması. Kimisi o sezonun biletini beğenmez, kimisi ise gerçekten beğenebilir. Fakat arada çok önemli bir nokta var. PUBG'de kademe kasmak için görev yapmak gerekiyorken COD Mobile'da böyle bir zorunluluk yok. Yani maç attıkça kademeniz kendiliğinden ilerliyor. PUBG'de hem para veriyoruz hem de görev yapmak zorunda kalıyoruz. Bu noktada Cod Mobile öne geçerek hanesine bir puan daha yazdırmayı başarıyor.
9. Özel oda. Oyuna girdiğimiz zaman her zaman başkalarıyla oynamak istemeyebiliriz. Peki bu durumda ne yaparız? Özel oda kurup dostlarımızla maç atarız. Eski CS günlerinde olduğu gibi. Cod Mobile'da dilediğimiz gibi ister çok oyunculu ister Battle Royale odaları kurabiliyorken PUBG'de özel oda kurmak maalesef paralı. Şu ana kadar hiçbir PUBG oyuncusundan bunun şikayetini duymasam da bence bu benim gibi arkadaşlarıyla özel odada maç atmayı seven dostlar için büyük bir eksiklik. Cod Mobile burada da kendisine bir puanını kapıyor ve bizler de son maddemize geçiyoruz. 10. Oyunun boyutu. İki oyunu da farklı taraflarıyla birbirleriyle kıyasladık. Sıra geldi önemli konulardan birisine, yani oyunun boyutuna. İki oyunda da bütün elementleri indirme gibi bir zorunluluğumuz yok. Fakat ben her şeyi indirmek istiyorum derseniz PUBG ortalama 12, Cod Mobile ise 22 GB yer kaplıyor. Çoğu Cod Mobile oyuncusunun şikayet ettiği oyunun boyutu COD Mobile'ın burada puan kaybetmesine sebep oluyor ve PUBG'ye bir puan daha kazandırıyor. Evet, iki popüler oyunu birbirleriyle farklı yönlerden kıyasladık. Ben şahsen PUBG oynamadığım için sunucudaki başka arkadaşlarımdan yardım alarak çektim bu videoyu. Eksik veya yanlışlıklar varsa affola. Sizler de yorumlarda düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki Cod Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.